Hepiniz videoya hoş geldiniz AGALAR. Ben Tunahan Aga. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz ama yat yatak koruması yapmak yasak. Yani yatağı kaplayamayacağız bu videoda. Şöyle bir maçımız bir başlasın. Bu videoyu da arkadaşlar şu an üçüncü çekişim. Hatta ikinci çekişimde hile öldürmüştüm. Kayıt programı almamış. Şu an çok sinirliyim. O yüzden. Neyse blok alalım şuradan. Hatta chatten birisi de hile kestiğim için beni tebrik etmişti ya. Boşa gitti kayıt, neyse. Dün neden video atmadığımı da anlatayım arkadaşlar. Dün hastanede bir işim vardı. Onun için video atmadım. Merak edenler için söyleyeyim diyeceğim de hile misin nesin oğlum? Zıplıyor falan, korkutuyor beni. Az önce de uçan adam kesmiştim ya. Tabi inanmayacaklarınız vardır illaki. Uyduruyor falan diye. Yani inanmayabilirsiniz. Zorunda değilim çünkü. Ya yaptığın iş iş mi reis ya? Oha, ne deniyorsun oğlum? Bu adam niye ma maviye bu kadar kinlenmiş? Mavi ne yaptın oğlum adama? Aa öyle mi oldu? Şöyle şöyle şöyle. Bir sağ bir sol. Bak. Ya abi adam adama dokunuyorum ölmüyor ya. Şu canın can az kalınca ölmeyince de gıcık oluyor ya. Ya ne deniyorsun reis? Vallahi oradaki mavi duruyor mu? Tamam. Maviyi bitirdim. Kazmayı da aldım. Bak reis. Ya sal beni bir sal ya. Yok ya, ekran dönmüyor. Ciddi diyorum. Bilmiyorum ya. Ekran dönmüyor ya.
Siz de arkadaşlar benimle oynamak isterseniz açıklamalardaki Discord sunucuma gelebilirsiniz. Ve açıklamada bu sunucunun da I P adresini bulabilirsiniz. Siz de bu sunucuda Bedwars oynarsanız sizlerle de buluşabiliriz. Bir de arkadaşlar neden P C'lere karşı oynadığımı soracak arkadaşlar olacaksa, sabahın köründe arkadaşlar sunucu yok. Boş sunucu yok. Boş dediğim yani dolu yok telefon için. Bilgisayarla telefonlar anca dolduruyor. Bu arada fast food mu geldi? Aynen, en sevdiğim map. Hemen fırına girelim. Bir diğer videoda da arkadaşlar ne yapalım onu da onun için de challenge verebilirsiniz. O ne? Kan- kanka güzel makroymuş ha. Linki varsa at. Öyle makro mu var lan? Linkini atarsa arkadaşlar ben size veririm linkini. Bu ne ya? Adama bak. O mor kafa gelmesin ha. Bakayım gelmemiş. İyi iyi. Gerçi arkadaşlar bilgisayarlara karşı oynadığımız için adamlar belki kullanmıyor da olabilir de yapacak bir şey yok. Yani video çıkarmak için arkadaşlar uğraşıyoruz işte. Ne yapayım? Blue'ya çapraz gidebiliriz. Yellow yok yani. Mecbur öyle yapacağız. Hmm, o zaman yolumuzu yapalım şöyle. Eğilme tuşuna basmadı. Tamam reis. Videoyu üçüncü kez çekince galiba telefonu kırmamak için zor tutmam lazım kendime. Telefon ısınınca arkadaşlar diğer videolarda da aynı performans olmuyor. Abi kuş musunuz ya siz? Hepiniz gö gö göke çıkıyorsunuz. Ya şşş. Kendi kendini kapıya sıkıştırdın ya. Ben öleceğim sandım, adam kendi kendini öldürdü. Şuradan F B alalım.
Yatak kaplaması da yasak ya. Bu maç aslında gitmezdi de. Yasak. Yasak arkadaşlar, ne yapayım? Bir dakika, tamam. Sakin. Adamın yatağını kırdık, güzel. Aa, düştü lan. Oğlum enayi misin lan? Nasıl düşüyorsun? Allah, az da aşağı düşecektim. Şuradan bir kırmızıyı da kestik mi? Tamam. Şöyle gel kırmızı reis. Hayır ya. Elle değil de kılıçla vurduğumu düşündüm. Onu aşağı rekledim sandım. Neyse. Şuradan hızlıca fırına girelim. Tamam. Ya reis. Bilo sıkışışın gelmeyin işte ya. Jo- joystick takıldı ben ne? Neyse. Gel gel. Gel gel. Güzel reis, benim için bayağı item getirmişsin. Eyvallah. Bir dakika. Dur. Çok iyi. Ya şu yolu da, şu yola da yanlışlıkla düşsem telefon gidecek yemin ediyorum. Tamam.
Bana vallahi item mitem atma. Ben sana çok gıcık oldum. Hiç bana item mitem atma. Canım yok, ben şimdi ne yapayım ki? Avantajım vardı, avantajım da gitti. Neyse arkadaşlar, en azından yatağı kıralım. Aa, nasıl win aldık lan? Lan? Aa, vallahi arkadaşlar bir aklımdan ucundan bile geçmiyordu var ya win alacağımız. Bu da son maçımız olsun. Güzel yani. Kırdık yatağını adamın. Adam da aşağı düştü, güzel. En azından yatağımız olmamasına rağmen iyi dayandık. Şuradan hemen fırına girelim. Tamam, hemen şuradan blok alalım. Team. Oğlum niye team yapıyorsunuz ya? Oo, şu an Şampiyonlar Ligi gibi. Bütün takımlar var. Bütün renkler var. Çok sıkıntı. Aa, iki renk gitti. Ha, eğilme tuşuna yine bastım. Kafayı yiyeceğim. Aa, dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ya, olursa mükemmel olur. Yaz. Abi zaman nasıl tutmuyor ya? Abi T N T'nin tepesinde bir saniye yazıyor. Tamam aynen. Ha, yolun, yolun anası ağlamış ki. Bir dakika, onu bir kere daha deneyeceğim. Deneyeceğim dedim de.
Ha, çok güzel. Adam mal oldu. Adam mal oldu. Çok iyi. Vallahi çok güzel yaptık. Allah Allah. Lan oğlum. Ekran çeviremedim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.